Günaydınlar arkadaşlar. Bir yağmur sabahından, köyün mis gibi havasından hepinize sevgi dolu selamlar gönderiyorum. Hayırlı günler diliyorum, bereketli günler diliyorum arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Çok güzel yağmur yağıyor. Gece bayağı yağmış sanırım. Daha tavukları salmadık. Onlar horozlar ötüyor. <coughs> Babam ahıra gitti. Birazdan annem de ineği sağmaya gidecek. Köyde böyle hayat sabahtan erkenden başlıyor. Bakın arkadaşlar annem ne yapmış? Ee, yağları bu şekilde top top yapmış. Şöyle buzluktan yağ çıkarınca keserken insan Allah korusun eline kaçırabiliyor. Sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden annem de böyle e, top top yapmış. Hem tavaya koyması kolay, hem yemeklere atmak kolay. O yüzden mecburen böyle yapmış.
Aynen.
Burada da komşumuz süt istemişti. Annem ona bidonda süt ayarlıyor arkadaşlar.
Çok fazla inek.
Burada da akşam mutfak bezlerini şeye, e, sıcak suya tursele ıslamıştık. Onları yıkayacağız.
Köyde çok inek bakan yok.
Aynen, köyde fazla inek bakan yok arkadaşlar. Burada da çay suyumuzu koyduk yine.
Çok hayvanlar çok her şey çektiler.
Evet. <clears throat> Şu an dışarıda yağmur devam ediyor. Evet anne, yağmur yağıyor. Çatıdan yağmurun sesini hissediyorsun sadece. Ev damlamıyor.
Evet, anlamıyor, şükür olsun. Çok güzel bir şeymiş.
Ben çok yağmurda çatı yapıldıktan sonra denk gelmedim arkadaşlar. Ee, yeni denk geliyorum yani. Çatı yapıldıktan sonra pek yağmurda burada bulunmadım doğrusu. Şu anda yağmurun sesini duymak çok güzel bir şey ve eve damlamaması daha da güzel bir şey. Eskiden,
İnsan uykusu geliyor değil mi yağmur yağarken?
aynen eskiden yani oraya kap koy, buraya kap koy. Çok zor bir şey. Bir de bilir yani, daha önceki izleyicilerimiz videolarımızdan bilir. Annem yukarıdan kovayla su boşaltıyordu. Tavanlara böyle kovalar koyuyordu. Damlalar ona doluyordu. Çıkarıp onları boşaltıyordu. Yeni videomuza gelen arkadaşlar bunu bilmez.
Hurdacıyı kapıya çektik hurdacıyı.
Evet.
Hurdacı Kapıyı çektik ya.
Bir önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Hurdacı kapıya geldi. Yani çatıda ne varsa götürdüler. Annem tuvalet kağıdını bak nasıl gezdiriyor peşine, kokulu. Çok pahaladığı için.
Olmasın, sorun olmaz, bir şey olmaz. Hasta olma yeter ki.
Dedi ki benim evimin önü her yere değer.
Yani
Dışarı çıktığın zaman oksijen alıyorsun.
ben misafirlerim geliyor, mahalleyi gezdiriyor, misafirlere geliyorlar, yok senin evin önü.
Yeşilliğe bakıyorsun. Tavuklara merhaba.
Bizim evin önünde ne varsa ben gidiyorum ya.
Evet yani tamam köyümüz çok güzel. Ama ev önü olarak da bizim evin önü çok güzel ya. Diğer mahalleyi gezdiğin zaman.
Ya alışmışız biz öyle.
Bir de şeylerin evin önü çok güzel. Can abilerin.
Hmm.
Bak köyde, mahallede.
Şimdi onlar tem temizlik yapıyorlar yine orada.
He?
Yine temizlik yapıyorlar.
Mahallede bir onların evin önü, bir bizim evimizin önü. Başka kim var? Başka kimse yok fazla geniş.
Ya herkese sorsan benim evimin önü daha güzeldi. Herkes öyle söylüyor. Ben gideyim kızlarımın yanına. Kızlarımın yanına gitmek çok zor. Yağmur, soğuk.
Karda kışta ne yapacağım? Merdiven inmek daha zor.
Ama onlar merdiven <clears throat> merdiven üstü yapılacak, merdiven yıkılacak. Çok yapılacak iş var.
Tuvalet, banyo yapılacak.
Hayat pahalı, nasıl yapacak onu da bilmiyorum. Bilmem. Allah yardımcımız olsun.
Amin. Allah merkeze yardımcısı olsun. Bir tuvalet kağıdı yüz yirmi lira olduysa artık ben düşünemiyorum.
Amin amin. Her şey pahalı. Bir tuvalet kağıdı yüz yirmi lira olmaz böyle bir şey. Gerçekten olmaz yani. Tuvalet kağıdının dolarla ne alakası var? Tuvalet kağıdı bu ya.
Babam dedi ki yaprak da kalmadı fındıklıkta dedi. <laughs>
Ha? <laughs> Tuvalet. Tuvalet kağıdı yani. Önceden hiç böyle şey yapmıyorduk yani. Bir dolar çıktı. Tuvalet kağıdı mı alacaksın, yağ mı alacaksın, hayvanların, tavukların yemini mi alacaksın, ineğin yiyeceğini mi alacaksın?
Ben de anlamıyorum. Dolara ne alakası var tuvalet kağıdının? Bu bizim ülkemizde olmuyor mu ya?
Ha. Yani bu nedir ya?
Ya bizim ülkemizde fabrikaları var.
Alınma, alınmaz yani.
Fındıksa bizim yani memleketimize yaşıyor fındık yağı. Zeytinse bizim memleketimize yetişiyor zeytinyağı.
He. Dolarla ne alakası var?
Ayçiçekse bizim memleketimizde yetişiyor. Ben bunları anlamıyorum ya. Bu
Televizyonda bir şey duyuyorlar hemen tüccarlar şeyler.
hayır kendi milletimiz yani e, kendi milletini mahvediyor bu şekilde.
Benim akşam başım ağrıdı tuvalet kağıdını duyunca.
Heh.
Tuvalet kağıdı, sıvı sabun, ondan sonra çamaşır suyu, çamaşır suyu, Acar'ın çamaşır suyunu kullanıyorum daha çok. Ondan sonra bulaşık minta, yumuşatıcı, makinenin deterjanı, maki, öbür makinenin deterjanı, bu ma- makinenin deterjanı, benim için bunların hepsi çok önemli.
İşte markete bir milyarla gidiyorsun, artık bir buçuk milyarla gideceksin. Daha fazlasıyla gideceksin.
Yoksa millet neyle gidecek bir buçuk milyona?
İşte bir de hayvanlar yiyor.
İnsanlar çocuk oku diyor.
E, arkadaşlar yani gerçekten şu bizim hayvanlarımız aylık bir milyardan bir milyardan fazla yiyorlar.
Hayvanlarım var. Ha. Karım ne? Hiç karım yok. Onları seviyoruz diye. Başka bir şey yok.
Ha, aynen sütümüzü alıyoruz işte.
Ha, sütümüzü yiyoruz, peynirimizi, yağımızı yiyoruz. Onları dışarıdan bir yap, başkasının yaptığını almıyoruz.
İşte dışarıda yetmiş seksen lira bir yağ.
Ha. seksen lira yağ şimdi.
Evet.
Baban hiç seksen lira yağa vermez. İnek alar der bana.
Aynen öyle.
Ha.
İki çuval yeme verirsin yüz yirmi lira yaparsın dört beş kilo yağ. Bilmem ben.
Demin üstüne ben çiçek koyayım.
Böyle geçinilmez. Odun para, kömür para, e doğalgaz yaksan o da para, hiçbir şey fark etmiyor.
Evet, kaç? Bir ton odun kaç lira? yedi yüz lira.
Odunun yedi yüz lira odunun tonu.
E, burada bir kış boyunca bir, bir ton odun yetmiyor. En az iki üç ton odun alman gerekiyor.
üç ton.
üç ton. Aynı doğalgaz da millet aynı.
yirmi torbada kömür aha gitti ne diye nasıl geçinilecek?
Aynen.
Ben bilmiyorum vallahi.
Kömür dört, dört ay önce altmış beş liraydı. Şimdi doksan liraya çıkmış bir kut şeyi.
Herkes millet birbirine çaya çağrıldı. Şimdi çaya da gelin, bize de gelin buyur lafı da kalkmaya başladı yani. Olmaz böyle şey.
Yağı çayı az harcıyorlar o yüzden.
Az harcıyorlar. Komşunun, komşunun kızı geldi geçen gün. Dedim ki ananıza yağ getirin geri güne dedim. Komşunun kızı, kızına güldü bak. Makine deterjanlara varınca kadar getiriyormuş anasına.
Her şey Ankara'dan geliyor.
Ankara'da oturuyor he. İmkanları yok almaya insanların.
Evet, komşumuzun fazla imkanı yok.
Yok.
Durumu yok yani.
Böyle ne olacak yani ben bilmiyorum. Ben ha belki termiye giderim havada yaşar gideceğim yağımı alacağım yani. Diyorum ki insanın bir deposu olsa yağ böyle yağ çürümez, tuvalet kağıdı çürümez. Ondan sonra çürümeyen malzemeden bir alacaksın koyacaksın da onlara da bir dünya para lazım. Nereye koyacağım?
Aynen öyle. Allah yardım etsin herkese.
Arkada şey, şeyimiz tanıdık da yok o şeyci, yağ satan yer.
Tanıdık olsun olacak adam kaçar sana kaça verecek. <laughs> Allah Allah.
Belki derim ki bize fazla kıyma.
Ya marketçi yağı üretmiyor anne.
Ha?
Annemin bakın bellediği yer. Şimdi ıslandı, iyice yumuşadı anne gübreli yer.
Yumuşadı bir de hayvan gübresi koyduk. Bir de de dikemedik.
Yarın hava yağması fide dikersin.
Şu anda girilmez.
Bak ta aşağıdan araba görünüyor geldiği şimdi.
Yaprak döküldü.
Bizim araba oradan gelirken annem görüyormuş arkadaşlar.
Görüyor musun?
Hemen diyor babama git geçer.
Tarık'a da gösterdim orayı.
Anne sanki babamın sesi çıkıyor.
Tarık'a da gösterdim orayı ha dün. Ben bilmiyorum, Allah yardımcımız olsun.
Yemleri verdi herhalde. Hmm, araba buradan geçecekmiş. Ha, Aydın amca. Bu çok yüksek bir yere gidiyor arkadaşlar. Tepeye gidiyor bu araba ama tanıyoruz. Seyfi Hanım gidiyor bakracı elinde. Anne lastikleri benden çok giyiyorsun ha.
Sürekli araba çalışıyor. Yarın hafta günü hafta günü daha çok araba çalışıyor. Nereye gidiyorsun?
Kar yağıyor.
Kar mı yağıyor, uydurma.
Bütün yağı hiç pahalı demesinler. Şu çilemize bak az. Hiç pahalı demesinler.
Her yerden memleket tıkandı arkadaşlar. Alım gücü bitti. Satım gücü de biter yakında. Bakın hepsi kuruluğa geçti arkadaşlar. Bak hani yağmurda hepsi oraya geçti. Yağmurda hepsi or- kuruluğa geçti. Ya. Oy Şahin günaydın.
Neyse. Fatma yavrum gelin de şuraya atayım.
Ha?
Su duruyor orada, anlamadım.
Mahallede dumanlara bak ne
He, evlere sobalar yanıyor. He, o Ayşe ablanın evi anne buradan görünüyor. Dışının kenarlarına süs geçmiş. Evin dışının kenarına süs geçmiş.
Oo.
Onlar çamur ıslansın ya. Bırak onu.
Çok su çekmiş.
Bırak o kurur kendi. Eski ayakkabıları.
Bunlara da az zam gelmedi, hey gidi hey.
<laughs> Ahırın içine koy şey evin altına. Yağmurda gittiler nereye sindiler bakın. Baksana buraya da su dolmuş.
Bunlar su geldi.
Evden akan suyu görüyor musun? Evin üstünden göremiyor. O, oradan aşağı.
Nerede? Oradan akıyor ya, bak ne biçim akıyor.
Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi sabah kahvaltısına sarımsaklı domates yapacağım. Ee, nasıl yapacağım? Böyle öncelikle domatesimin kabuklarını soyuyorum. Annem bunu çok seviyor. Benden de yapar mısın dedi. Ben de böyle hazırlıyorum. Şöyle tavamın içerisine böyle kalın dilimler halinde arkadaşlar dilimliyorum. Yuvarlak. Sonra içerisine sarımsak ve kekik ekleyeceğim. Domatesin bir tarafı da küf olmuş herhalde. Şu an çatıdan gelen sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Aşırı derecede yağmur yağıyor. Annem şu an inekleri sağıyor. Babamla ikisi ahırda. Ben de sobayı doldurdum. Çayı demledim sobanın üzerinde. Şimdi böyle bir kahvaltı hazırlığına geçeyim dedim. Dilimleri bu şekilde olacak arkadaşlar. Son domatesimi de yapayım. Hemen sarımsaklarımı soyacağım. Çok güzel yağıyor. Şu an dışarıda yağmur sesi çok güzel geliyor. Üzerime de annemin penyesini giydim. Ben şimdi ahıra çok sık gidip geldiğim için çok çabuk kirleniyor kıyafetlerim. Ee, buradan Şengül'ün Ev Hayatı ablama çok selamlar arkadaşlar. Onun da kanalını desteklerseniz sevinirim. Ee, kendisine buradan sevgiler. Ee, birçok kişinin ismini geçirdim ama Şengül ablamınkini hiç geçirmemiştim ismini. Şengül'ün Ev Hayatı abla, sana sevgiler, selamlar. Anneme de çok selamlar var ama şu an kendisi ahırda olduğu için ben burada aklıma geldi şu an yemek yaparken. <clears throat> Geçen gün yapmış olduğum turşu kızartması çok güzeldi, patatesli. Harika oldu yani gerçekten.
Biz de denedik onu. Bizim de fasulye turşularımız var. Evin altına kilere koymuştuk. Kanalına gidip ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Kendisi de Samsunlu. Hemşerim olur. Evet. Şimdi sarımsaklarımı doğradım arkadaşlar.
Gördün mü kurulu işe yaradı Elvi?
Şahin hemen altına girdi oraya.
Evet, babam bile bu sene hemen ıslanma.
Şahin zaten yağmuru sevmiyor.
Yok.
Çok akıllı ya Allah.
Aa, bu merdivenin kıyından aşağı gel. Yağmur yağmıyor da belli olmuyor nereden su geldiği.
Biri kümesten hiç çıkmıyor. Bugün içeride mi yatsam acaba diyor. Yağmur da varmış.
Bunları rahat et, ettirmek de önemli.
Bak bak kümesten dışarı bakıyor.
Ee?
Gideyim de diye geri yatayım. Yağmur varmış bugün.
Biraz merdivenin dibine gel Elvi.
He.
Aa, o merdiven uzun o. Oradan aşağı geliyor bak. Bak
Oraya da gelmeyecek ki.
bu merdivenin yanına kadar gel. Montunu giysene lan.
Yere giyeyim. E sen kendin ıslanıyorsun. Hadi eve eve. Domateslerimizin yağsını ekledim arkadaşlar. Şöyle tuzunu da. Şöyle karabiberini de ekledim arkadaşlar. En son kekini ekleyeceğim. Şimdi ben bunu sobanın üstüne alacağım. Böyle dinlene dinlene. Oo, çok güzel kokuyor şu anda. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar sarımsakla birlikte. Kekiğiniz yoksa maydanoz ekleyebilirsiniz. Çayımız da kaynasın.
Bak yoğurt uçtu geliyor oradan. Dağ saçaklardan önüne ne yapıyor saçaklar?
Evet, duvarın saçandan su gelmiyor.
Orayı boru geçiyor yani. O siyah.
Şeyden geliyor bak, görüyor musun? Fraktın arkasını görüyor musun?
Ha ha. Siyah otuzlu kol.
Ne?
Değil mi?
Şu fraktın arkasındaki boruyu görüyor musun? Oradan geliyor.
Nereden?
Aha bak su var ya duvardan aşağı.
Yukarıdan geliyor.
Hmm.
Yukarıdan geliyor ya. Borudan geliyor. Boru. Saçaktan. Aslında benim çadır.
Karadeniz kadını.
Çadırdan kaldı kardeşim çadır var mıydı üstünde kapattı. Yok yok kafamda kal.
Göster ana. Elime yazdı bakayım.
Yok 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 yok.
Kadının şeyi.
Attım çektim.
Ne yaptın? Kapşonunu atmış. Kıskanma.
Bak şimdi ne kadar güvenli hissediyorsun değil mi? Cam yapıldı. Çatı yapıldı değil mi?
Ya.
Buraya da çelik kapı gelecek. Şimdi derler kapıyı değişmeyin, kapı kalsın. <laughs> Dış kapıyı.
Ya öyle diyorlar da benim ne çektiğimi bilmiyorlar işte. Tamam iyi, havas güzel. Kışın öyle olmuyor. Kışın çok soğuk.
Evet. Bir de arkadaşlar bu kapılar güvenilir değil.
Güvenli değil.
Bir tekmede adam içeri girer.
Öyle diyen burada bir gece yatar, ikinci gece yatmaz. Mesela değil. Vallahi benim kimseden korkum yok.
Aynen.
Yıllardır kocamı gurbete yollamışım ben. Allah'a şükür olsun.
Aynen, babam bir gidiyor beş dört sene sonra geldi İsrail'de.
Şu köyde de sevilen, sevilen sayılan insanım. Şu köyde de. Allah razı olsun kolumdan komşumdan. Bunlarsız olur mu kız?
Yok canım.
Korona var diye evlere girmiyorsak da kapılarda dağınık sandalyelerde yine oturup yine muhabbet ediyoruz. Ne yapalım? Bir şey olsa komşularına koşuyor.
Aynen. Evet arkadaşlar şimdi biraz da kekik koyacağım. Şöyle. Kekiksiz olmaz. Şimdi birazcık da çay kaşığımı alabilsem. Şöyle birazcık da çok az yakan biber. Siz sevmiyorsanız kullanmayın arkadaşlar.